Arkadaşlar merhabalar. Evinizde, arabanızda çıkaramadığınız pas lekeleriniz varsa Home Bitkisel'in iyonize damlasıyla harika sonuçlar elde edebilirsiniz. Evet, hemen iyonize damlamızı sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi biraz yedirmemiz gerekiyor. Özellikle de zor pas lekeleri varsa biraz bekletmenizde de fayda var. Bakın sarı rengi çıkmaya başladı bile. Önce bir bez yardımıyla kabasını alacağım. Bakın görüyorsunuz. Sonra bir tel yardımıyla da işimi kolaylaştıracağım. Ve telimizle yaptığımda inanın saniyeler sürmeden sonucu siz de göreceksiniz. Evinizi, hayatınızı kolaylaştırmak istiyorsanız Home Bitkisel ürünlerinden vazgeçmeyin derim. Sonucu şimdi göstereceğim. Evet, yorulmadan.